06'dan herkese günaydın arkadaşlar. Esenlikler. Hava 13 derece gösteriyor ama sabahtan beri tekerim kayıyor. Yani yola çıktığımdan beri. Enteresan. Havalarım da düzgün olması gerektiği seviyede. Anlamadım. Bugün işleyeceğimiz konular trafikte, motor sürüşünde uygulayacağımız ufak detaylarla elde edeceğimiz kazanımlar. Özellikle arazide biz enduro veya cross yaparken kullanmış olduğumuz iki parmak freni tekniği var arkadaşlar. Çünkü bazı videolarda dikkatli arkadaşlarım bana bunu soruyorlar. Neden abi iki parmağınız frenin üzerinde diye. Şimdi bir önceki videoda bahsetmiş olduğum bir fren mesafesi vardı arkadaşlar. Yani motosikletler otomobillerden neredeyse %50, bazı hızlarda %50'den de fazla, %60 oranında daha kısa durma mesafesine sahiptir. Tabi bu durma mesafesi doğru yapılan frenle, doğru lastikle, işte doğru zemin koşulunda gerçekleşir. İntikal mesafesi denen bir mesafe var. Bu mesafe siz motosikleti durdurmaya karar verdiğinizde gazı kapatıp frene basmakla harcadığınız süredir. Bu süre sırasında kat edilen mesafeye de fren intikal mesafesi denir. İntikal mesafesini kısaltacak bazı ufak detaylar, trikler var. Bunlardan en önemlisi iki parmağınızın, sağ eldeki ilk iki parmağınızın, işaret parmağı ve orta parmağın el freni üzerinde durması arkadaşlar. Bu frenin üzerine elinizi koyup bunlarda çok küçük bir boşluk oluşur. Debriyajdaki kadar değildir ama. Bu ufak boşluğu aldığınızda fren intikal mesafeniz oldukça kısalır. Bunu da videolu olarak basit bir örnekle açıklamam gerekirse eğer, gazı kapatıp hiç eliniz, işaret parmağınız frenin üstünde değilken frene bastığınızda harcadığınız süre 450 milisaniye. Yani bileğinizi kapatıp freni çektiğinizde harcadığınız süre 450 milisaniye. Ama parmaklarınız hazır frenin üzerindeyken frene intikal etmekte kullandığınız mesafe 165 milisaniye. Kullandığınız süre, özür diliyorum.
Normalde milisaniyelerle vatandaşın işi olmaz. Yani bunlar yarış koşan adamların işleridir. Yani motosikleti kullanırken işte sağa bakayım, kıza bakayım, yanındaki motora bakayım, işte öndeki otomobilin plakasına bakayım falan derken gözünüzü yoldan ayırdığınız her durumda 120 km hızla yolda ilerliyorsanız eğer arkadaşlar 2 saniyede 66 metrelik bir yol kat edersiniz. Yani bu kulağa hesaplanmadan önce çok anormal gibi geliyor ama evet, yani böyle ilerliyorsunuz, yol boş gibi geliyor size ama öndeki araçla benim aramda şu an 66 metre mesafe yok yani. Kafamı çevirdim, 2 saniye geçti. O arada da o adamın önüne bir şey çıktı. Bir şey oldu, adam durdu. Bir anda kendinizi öndeki aracın arka koltuğunda bulabilirsiniz. Bunun çok fazla örneği var. Özellikle genç kardeşlerimde bunu daha çok görüyorum. Yani hem tecrübesizler, daha önce bir kaza veya kaza atlatma durumu yaşamamışlar. Hem de birileri ona bunu öğretmemiş. Öğretmedikleri için de bu şekilde işte motosiklet kullanırken sağa bakayım, sola bakayım, ona laf edeyim diye yoldan dikkatini ayırabiliyorlar. Bu tehlikeli. Demiş olduğum gibi iki husus anlattım şu ana kadar. Bir tanesi elinizin iki parmağının fren kolunun üzerinde olması ve çok hafif bunun boşluğunun alınması. Ama dediğim gibi yani böyle uzun yolda önünüzü gördüğünüz, trafiğin akışını tahmin ettiğiniz yerlerde değil, bunu daha ziyade sıkışık trafikte, şehir içinde kullanmalısınız. Yine frenle ilgili anlatacağım bir diğer nokta da şu: kapalı alanlarda, özellikle AVM otoparkı, site otoparkı gibi kapalı yerlerde ön fren kullanımı, uygulayacağınız ön fren tekniğinden bahsetmiştim. Şimdi yavaşça eğitim alanına geldim. Bunu gösterip anlatmaya çalışacağım size. Şimdi arkadaşlar normal koşullarda, özellikle düşük hızlarda ön fren kullanımı motosikletin ön tekerinin kilitlenmesi, manevra yapamaması veya aşırı yavaşlaması sonucunda kaymaya, bununla birlikte de düşmeye neden olur. O yüzden ön freni az kullanmak için orta parmak tekniği denen bir teknik var. Yani bu eliniz yine gazdayken orta parmağınızla, çünkü orta parmağınız işaret parmağınız kadar güçlü değildir. Bununla çok rahat fren ayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir tekniktir ama üzerinde çalışılması gereken bir teknik. Ancak tekrar dediğim gibi bu böyle vlogdan izleyip de öğrenilecek falan bir şey değildir arkadaşlar. Bunu mümkünse eğer gidip eğitim alarak, eğer değilse de böyle küçük bir motosikletle kapalı alanda, trafiğin olmadığı yerlerde deneyerek rica ediyorum.
Uygulamaya çalışın. Çünkü yani büyük motorla, işte böyle Tracer gibi bir motorla, Versys gibi falan bir makinayla bunu denemeye kalkıp da yatırırsanız başınıza iş açarsınız. Ama dediğim gibi teknik basit. Yani işaret parmağınızı eleyerek tek parmakla, bu parmağın da yani manivela etkisi uç tarafta daha fazladır. Ne kadar içeride olursa o kadar zayıf fren yapar. Ne kadar dışarıda olursa parmağınız, bilmiyorum videodan gözüküyor mu, o kadar etkili fren yapar. İç tarafa alarak, deneyerek böyle küçük küçük frenlerle kendinizi eğitebilirsiniz. Kendinize bunu öğretebilirsiniz. Soğuk havalarda giyinme kısmı ile ilgili yine sürüş güvenliğinde bundan bahsetmiştim. Şimdi eğer üstünüzdeki kıyafet motosikleti kullandığınız ortama uygun değilse arkadaşlar, bu durumda da vücudunuz kasılacaktır. Vücudunuz kasıldığında motosikletiniz siz farkında olmasanız da ön freni etkili bir şekilde kullanamaz. Şimdi biraz sonra bunun da görsellerini video olarak ekleyeceğim. Şimdi bu kollarınız gevşekken ve bacaklarınızla motoru iyi bir şekilde sarıyorken ön frene yüklendiğinizde ön süspansiyon boşluğu güzelce kapanacak. Balatalarınız diskleri ısıracak ve motorunuz güzel etkili bir şekilde yavaşlayacaktır arkadaşlar. Bu adamın da lastiği inmiş. Ön lastik inmiş. Başkan, ön tekerin inmiş. Tam inmemiş ama. Az, az inmiş ama inmiş havası, haberin olsun. Böylece motosikletçilere karşı bir puan kazanmış olduk arkadaşlar vatandaşın gözünde. Kaldığımız yerden devam edelim konuya. Şimdi kendinizi kastığınızda ani fren yaptığınız durumlarda stopi denilen arka tekerin kalkması, yerden kesilmesi hadisesi meydana gelir. Şimdi bunu stunt yapan veya bu işlerde uzman olan bir arkadaş bilerek yapıyor. Kollarını kasıyor, kilitliyor dirseklerinden. Bir koyuyor ön frene. Kendisi de kasılı olduğu için birazcık da böyle deponun üstüne doğru kendini kaydırdığında oldukça rahat bir şekilde arka tekeri yerden kesiyor ama bu adam bunu bilinçli gösteri olarak yapıyor. Stopi gibi pozisyonlarda arka teker yere temas etmediğinden dolayı arkadaşlar fren mesafeniz uzayacaktır. Ve arka teker bir anda yere oturacağı için Dengenizi kaybedebilirsiniz. Bu konuda da dikkatli olun. Bunun olmaması için motosikleti sürdüğünüz iklime uygun kıyafetler giyin. Eğer hava soğuksa işte mutlaka rüzgar geçirmez katmanı olan bir mont giyin. Eğer böyle bir şey yoksa gidin Decathlon'dan bir tane rüzgar geçirmez katmanı olan bir ceket falan alıp motor montunuzun altına üstüne giyin. Ki rüzgar geçmezse zaten kolay kolay üşümezsiniz. Vücudunuz kendi kendini ısıtacaktır arkadaşlar. Bir diğer konu ise duruş. Motosikletle yani böyle gitmekle bir problem yok. Motosiklet zaten siz saçmalamadığınız sürece kendi kendine gidebilen bir alettir. Yani örneğini isterseniz bırakıyorum, bakın ne gaz veriyorum ne fren, hiçbir şey yapmıyorum. Motor kendi kendine zaten ilerliyor. Hatta MotoGP yarışlarında falan da bunu görürsünüz. Yani motorcu üstünden düşer, motosiklet kendi kendine yol almaya devam eder hiç devrilmeden. Çünkü zaten özellikle bu tür kalın lastiği olan motosikletlerin yere basan yüzeyi fazla olduğu için dengesi daha fazladır. İnce tabanlı lastiklere göre, motosikletlere göre. Dururken problem yaşarsınız. Özellikle acemi arkadaşları uzaktan böyle izleyin. Yani adamın, motorcunun duruşundan acemi olduğunu anlarsınız. Duruş da motosiklette kalkış kadar önemlidir. Belki kalkıştan daha önemlidir. Yani işte motorda eğer çekiş kontrol, veri kontrol falan varsa kalkışta zaten motor kafanıza geçmez. Altınızdan kaçmaz ama duruşta böyle bir durum yok. Motosikletle dururken öncelikle mutlaka sağ ayağınız arka frenin üzerinde olsun arkadaşlar. Daha sonra sol ayağınızın ilk önce ucunu yere değdirin. Tamamıyla kesinlikle basmayın. Çünkü ayağınızın ucunu bastığınız yerde, örnek veriyorum benzinlikte benzin alırken motoru durduruyorsunuz. Ayağınızın ucunun bastığı yerde daha önceki araçtan yere yağ, mazot, benzin damlamış ve yeri kayganlaştırmış olabilir. Bu durumda eğer parmak uçlarınızla, ayak ucunuzla yere değiyorsanız ve ayağınız kayarsa tekrar sekebilirsiniz. Yani bunu denemesi bedava. Ama komple bütün ayak tabanınızı yere koyarsanız ve yerde de kaygan bir tabaka varsa o ayağınız böyle ileri doğru kayar. Ondan sonra motorla beraber sola doğru yatarsınız. Bunun belki 100 tane örneğini falan gördüm ben. Benzinliklerde sadece. O yüzden duruş kısmında dengeli, düzenli, düzgün bir duruş için mutlaka sağ ayağınız frenin üzerinde olsun.
Ön freni kullanmayın. Yani özellikle benzinlik gibi yerlerin böyle epoksi olduğu, kaygan kaplamalarla kaplandığı yerlerde ön freni artık iyice ustalaşmadan kullanmayın. Ustalaşmaya başlayan arkadaşlar demin dediğim gibi orta parmak frenini kullanabilirler. Orta parmak freni işinizi kolaylaştırır ama yavaş hızlarda, dönüşlerde arka fren candır. Motoru devirmeden, dengesini bozmadan yavaşlatır. Bugün anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Sizlerden ricam kanalıma abone olarak videolarımın devamı için bana destek olmanız. Anlatmamı, araştırmamı istediğiniz bir konu varsa bunu da video altına yorumlarda mutlaka belirtin. Bu video hakkında da eklemek istediğiniz veya hatalı olduğumu düşündüğünüz yerler varsa bunları da mutlaka benimle paylaşın ki ben bunları düzelteyim, araştırayım. Eğer yanlışsa doğrusunu bulayım arkadaşlar. Dediğim gibi ben de bir öğretmen değilim. Sizlerle birlikte motoru kullanırken aynı zamanda da bunları öğreniyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.